Arkadaşlar günaydın, hayırlı günler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan oturma yapacağız ama zeytinyağlı yapacağız, kıymalı yapmayacağız. Kıymalı da çok güzel oluyor bu ama şöyle bir patlıcanlarımız, bir kilo patlıcanımız vardı. Güzelce soyduk kabuklarını, doğradık yuvarlak yuvarlak. Ee, ben bunu yarım ay gibi de soyabilirsiniz ama yarım yarım. Ee, ben hiç kabuklu patlıcan yemeğini yapmasını sevmiyorum. Her zaman patlıcan kabuğunu tamamen soyarak kullanıyorum. İsteğinize göre doğrayabilirsiniz. Şöyle biraz bir fincan kadar yağ akıttık. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz attık içine. Şimdi bunları şöyle bir harmanlayalım. Kızartmayacağız. Sonra fırına süreceğiz bunları. Fırına sürerek yapacağız. Arkadaşlar e, patlıcanlarımızı fırına sürdük. Şimdi de tavamızın içine iki üç diş sarımsak, iki baş soğan orta boy şöyle doğradık. Bir e, birazcık soteleyelim. Sonra biberlerimiz var. Onları ilave edeceğiz. Sonra iki adet domatesimiz var. Onu e, rende yapacağız içine. İnşallah sosumuzu ayır, hazırlayacağız. Soğanımızı biraz kavurduk. Üstüne de biberlerimizi ilave ettik. Bunları da biraz çevirelim. Sonra domatesimizi atacağız içine. Arkadaşlar patlıcanlarımızı şöyle fırında birazcık soteledik. Borcamımızı da iki adet patates hafif yağda çevirdik. Altını döşedik. Üstüne de şimdi patlıcanlarımızı diziyoruz şöyle. Patlıcanlarımız lokum gibi pişmiş zaten. Bunun içine tuz attık sadece. Başka baharat atmadık. Çünkü istediğiniz gibi damak tadınıza göre baharatı ayarlayabilirsiniz. Biz çocuk olduğu için acı baharat kullanmadık. Şöyle patlıcanlarımızı bir dizelim. Patlıcanlarımız erimiş bile neredeyse. Bunu kuşbaşı et veya kıyma ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Üstünde sotelediğimiz soğanımız, biberimiz, domatesimiz şöyle gezdiriyoruz.
Bu malzemelerimiz pişik zaten. Bunun içine su ilave etmiyoruz. Domates suluysa su hiç ilave etmiyoruz. Suyu azsa böyle sal salçayla yaparsanız birazcık yarım su bardağı da su katabilirsiniz. Tuzunu da attık yeterince. Üstüne bir iki diş sarımsağı doğradık bunları. Şöyle fırında yemek hazır. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Dumanı üstünde şöyle bir servis yapalım. Afiyet olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekleriz.